Merhaba, ben Nuray Öğretmen. Sizlere FunTimeUp'ta Orff ve ritim çalışmaları hakkında bilgi vermek istiyorum. Orff, besteci ve eğitimci Carll Orff tarafından geliştirilen lisan, müzik ve dansı bir arada kullanılan entegre bir sistemdir. FunTimeUp bu sistemden yola çıkarak orff ve ritim çalışmaları ile çocuklara müzik, dans ve hareketlerle tanıştırıyor. Eğlenceli müzikler ve ritmik hareketlerle çocuklar hem zihinsel olarak rahatlıyor hem de motive oluyor. Aynı zamanda koordinasyon sağlama, konsantrasyon sürelerini uzatma ve stresi azaltma konusunda da oldukça destekliyor. Birden fazla kişiyle yapılan ritim çalışmaları sayesinde çocuklar takım çalışmalarına katılarak sosyalleşiyor. Grup içerisinde uyum ile hareket edebilmeyi ve çalışabilmeyi öğreniyor. FunTimeUp'ın eğlenceli dünyasında eğlence ve eğitim dolu bu videoları kaçırmamak için sizler de hemen kayıt olun.